Hemen abone ol. Videoları ilk izleyen sen ol.
Bu hafta e, Konya'dayız. Konya biliyorsunuz tarımın e, Türkiye'nin en büyük şehri. Tarımın merkezi. Aynı zamanda hayvancılığın da hemen hemen merkezi. E, burası Konya Selçuklu. Hangisi köydü? Kervan köyündeyiz. E, burada hayvancılık gerçekten yaygın. Ama biliyorsunuz Konya düzlük bir alan olmasına rağmen aynı zamanda dağlık da. E, arkadaşlarımız koyunculuk yapıyorlar aynı zamanda. Aynı zamanda köpekleri de var. Yani burası bir köpek çiftliği değil de daha çok e, köpeğin kullanıldığı yer. Şimdi Ferhat'la başlayalım. Ferhat hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk abi. Sen de hoş geldin abi.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Ee, Ferhat'a bu arada Ferhat demiyorlarmış. Ferhat diyorlarmış. Ferhat deyince tanınıyormuş, <laughs> Ferhat deyince tanınıyormuş.
Aynen abi, doğru söylüyorsun.
Tabii şimdi e, her yerin yerel bir dili var ya. E, bizim oralarda da öyle. Mesela Sivas'ta da çoğu yerde öyledir Türkiye'de.
Evet.
E, çoğu insan kimlikte yazıldığı adıyla değil ya işte lakabıyla ya da şeyle çağrılır. <laughs> Öyledir.
Doğrudur abi, doğrudur.
Evet kardeş, buraya geldik bugün. Sağ olsun Ferhat bizi karşıladı. Buraya getirdi abilerimizin yanına. Abileri de bir tanıyalım. Ee, Cengiz abim de Aksaray'dan. İşin tam ehline geldik.
Tam
Evet abim. Cengiz abim hoş geldin programımıza.
hoş bulduk.
Sonra Aksaray biliyorsunuz, Aksaray Malaklısı da e, var. E, köpeği de iyi biliyor herhalde Cengiz abi, öyle tahmin ediyorum ben.
İyi, iyidir.
Sonra e, senelerdir bu işi yapıyorsun herhalde Cengiz abi.
yirmi beş senedir
yirmi beş senedir koyundan köpekten haşır neşirsin.
bu işle meşgulüz.
Evet.
Bizim mesleğimiz.
Burayı nereden esti abi, bu tarafa geçtin?
Eskiden tanıyorum ağayı.
Ağamızı da bir tanıyalım ya.
İsmim Mustafa artık.
Evet.
Çocukluğumdan beri buradayım. Hoş geldin Barış abi köyümüze.
Hoş bulduk kardeş, çok sağ olasın.
Çocukluğumdan beri dededen kalma meslek. Koyunla uğraşıyoruz. Tarım ve hayvancılık.
Her ikisi bir arada var.
Her, her ikisi bir arada. Zaten e, tarım olmasa koyunculuk şu ara sıkıntıda. Yani tarımla koyun bir arada oldu muydu maliyeti biraz daha düşürüyoruz. Daha iyi gidiyor yani. İkisi birbirini kovalıyor.
Aslında zaten e, bakma sen yani biz çocukluk aynı şeyi söylerlerdi. Hala biz büyüdük gene aynı şeyi söylüyor. Tarım olmadan hayvancılık olmuyor, hayvancılık olmadan tarım olmuyor.
Abi, abi samanını kendi tarlandan hasat edemezsin.
İkisi bir aradaysa oluyor.
Arpanı kendi hayvanın yiyeceği arpayı kendi arazinden, tarlandan kaldıramazsan, e, parayla yem alırsan, saman alırsan biraz daha hayvancılık zor. Gerçekten zor.
Şimdi çoğu insan biliyorum hevesleniyor. Ee, diyor ki işte köye gideceğim.
Koyunculuk yapacağım diyor. İşte inek alıyor falan. Hayvancılık yapacağım diyor ama geldiği zaman batıyor çoğu. Aslında bunun nedeni bu.
Maliyet abi.
Ha, maliyet. Yani nedeni maliyet ve işi bilmemesi.
Maliyet.
Mesela sen ne yapıyorsun? Ee, İşte koyunculuk yapıyorsun çünkü çocukluktan beri içindesin. Ondan sonra e, işi biliyorsun. Akşamaca işinden çıkmıyorsun.
Evet. Şükür.
Doğru mu?
Elhamdülillah kazandırıyor. Kazandırmaya özel.
Evet, o şekilde kazanıyorsun ama.
Evet. Çocukluğumdan beri dededen kalma, dedemden babama, babamdan bana şükür. İyi. Ama gecen gündüzün bu hayvanın içinde. Hiçbir yani cenazene gidip de ağlayamazsın, düğünde gidip gülemezsin.
<laughs> Değil mi?
He.
O, o kesin, evet.
Yani öyle bu hayvana mecbur bakacaksın.
Mecbur bakacaksın yoksa olmaz yani.
Mecbur bakacaksın. Bakmazsan olmaz.
Cenazen de ağlatmaz diyorlar ya, koyunculuk öyle bir şey.
Ağlatmaz abi. Doğru öyle ya.
Koyunculuk gerçekten zor. Yani öyle uzaktan gözüktüğü gibi bir şey değil.
Kapıyı kilitleyeyim de yirmi dört saat içine on iki saat girmeyeyim de öyle bir lüksüm yok.
Şimdi <clears throat> mesela koyunculuk yapıyorsunuz. Konya'nın arazisi düz normalde.
Düz. Düz.
Ondan sonra valla biraz önce muhabbet arasında bir şey söyledim. Ee, dedin ki mesela hayvanlar akşam gidiyor, sabaha kadar susuz kalıp geri eve dönüyor.
Evet. Bizim dağlık arazimiz var.
Evet.
Bir tarafımız ova, bir tarafımız dağ, mera.
Aha.
Meramızda bizim hiç suyumuz yok. Sarp engellemelik bir arazi.
Evet.
Su hiç şey dağımızda hiç akarsu veyahut da kuyu buna benzer hiçbir şey yok. Koyunumuz burada köyden saat beşte altıda ikiden çıkar. Suyunu içer. Ertesi günü saat on birde on ikide ne zaman gelirse o zamana kadar susuz. Su yok yani.
Susuz gidip susuz geliyor.
Susuz.
Demek ki hayvan da ona alışıyor ya.
Yok susuz gitmez. Suyu içer.
<laughs>
Gelince tekrar suyu içer.
Demek ki bünyesi ona alışıyor. Yani ben dedim hani belki susuz olmaz diye ama demek ki olabiliyormuş.
Oluyor. Ona göre alıştırıyor kendini. Oluyor abi.
Peki mesela siz burada canavar diyorsunuz ya, canavarla aranız nasıl abi?
Çok aşırı abi. Bizim canavarımız çok. Bizim bu dağda yavru da çıkardır. Bazı yerlerde delikleri de var dağlarımızda.
Hı hı.
Yavru gören arkadaşlar da var. Belki Cengiz abi çok, görmüştür. Çok. Ben görmedim yavrusunu delikte de. Ha, var ama. Bizim arazimizde canavar çok.
Şimdi baktığın zaman çoğu insan mesela şey yapıyor. Diyor ki işte düzlük orada kurt olmaz diyor. Yani biz kurt yok, siz canavar diyorsunuz.
Oluyor abi. Şimdi düzlükte de oluyor. Nasıl oluyor? Aşağılara mısır, çekirdek çok ekiliyor.
Hı hı.
Yavruyu biraz büyüttü müydü mısırın çekirdeğini içine getiriyor. Burada hayvan susuz kalmıyor yavru. Orada hem su içiriyor hem de annesi kuzu, koyun ne buldu? Yavruya getiriyor.
Birden yiye yiye geçiyor.
Heh, aynen öyle.
<laughs> Anladım. Şimdi mesela benim bu taraflara geldiğimde hep dikkatimi çekiyordu mesela. E, bir sürüye on on beş tane köpek götürüyorsunuz ya siz.
Evet abi.
E, gerçekten biraz önce söylediğin şey, e, arkadaşımız diyor ki bizim burası sarp arazi olduğu için e, ve daşlık olduğu için Anca yetiyor diyor köpek.
Evet.
Yani bunun nedeni bu hemen.
Abi dönüşümlü işte dinlendireceksin, istirahat edeceksin. üç dört güne bir köpeğin bir tanesini bir gün istirahat vereceksin. O zaman daha randımanlı oluyor. Öbür türlü de oluyor da köpek arkadan arkadan gidiyor. Köpek yoruluyor, ayağı kurtlanıyor, ayağı yaralanıyor. Canavarı kurdu sürdüğü gibi tavşana gidiyor. Bizim bu dağımızda yaban koyunu var. Tavşan var, tilki var, çakal var, canavar var. Köpek e, şeyine göre ne diyeyim yani zararlıysa hayvan, canavarsa, kurduysa bir kilometreye kadar gidiyor. E, engebeli bir arazi.
Evet.
E, hayvanın ayakları çekmiyor, patlıyor, kanıyor. O yüzden mesela dört günde beş günde köpeğe bir gün bir istirahat verirse daha randımanlı gidiyor köpek o zaman.
Evet. Hmm. Ha, daha randıman almak için köpekleri çok sayıda tutuyoruz.
Evet, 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 evet.
Evet, köpeklere de baktık. Güzel de köpeklerin var maşallah.
İşte idare eder.
<laughs> İdare eder diyorsun, evet. Ee, şimdi <clears throat> bu köpekler mesela senin kendi köpeklerin. Hani buranın köpeği değil mi?
Evet, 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 evet abi.
Doğru mudur? Sana, ama mesela önceden ki köpeklerimiz bu kadar değildi diyor.
Yok, önceki köpeklerimiz böyle çok büyük, çok lüks değildi. Merak işte abi.
Evet.
Merak olursa bir şekilde bulup getiriyorsun.
Bulup getiriyorsun.
Çoğal diyorsun, üretiyorsun. Ama şunu söyleyeyim. Köpeği büyütmek ayrı bir sanat. Beslemek ayrı bir sanat. Köpeği yetiştirmek daha da ayrı sanat. Her adam köpek yetiştiremez, her adam da köpek büyütemez.
Senin için mesela köpeğin şekli mi önemlidir, huyu mu önemlidir mesela? Ne?
Birinci bizde önemli olan huy abi.
Değil mi?
Abi bizim köpeğimiz kurdu bilecek. Kurdu bilmezse bizim köpeğimiz olmaz. Birincisi kurdu bilecek, ikincisi koyundan fire vermeyecek. Mesela köpek çok iyi kurtçul ama köpek koyuna bir gün gidiyor, üç gün gitmiyor. O köpek bize gelmez.
İşime yaramaz diyorsun.
Yani köyde yatıyor, davar şeyde, merada. E, köpek buradan davarı bekleyecek hali yok. üç kilometre, beş kilometre, on kilometre öbür taraftaki davar. Ama sadık olacak koyuna, koyundan kalmayacak. İkincisi de canavara, yani kurda şey olacak. Kurda bilmezse mesela köpek kurdu hiç bilmiyor. Geldi kurt koyunu çalıp çalıp gidiyor. Hiç koyundan kalmıyor. Ne yapayım ben o köpeği? İkisi bir arada olacak. Ha ondan sonra şekil. Güzellik, boy, poz, kıvrıklık, karabaşlık, alalık.
Evet.
O zevke göre.
Evet, ondan sonra şekle geçiyorsun yani.
He, şekle geçiyorum.
Gene de bir şekilde şekle de geçiyorsun.
Evet. He, ama yani önemli olan huy.
<laughs> Önce huyuna bakıyorum diyorsun, sonra şekline bakıyorum falan.
Çok büyükmüş köpek, çok gösterişliymiş, on kişiyi beğenmiş, yirmi kişi olmaz abi. Bizim için önemli olan huy. Birincisi.
Mesela sen çocukken niye yoğurdu bu büyük köpekler abi?
Abi bilinmiyordu belki. Belki yani bilmiyorum yani bizim çocukluk zamanımızda köpeklerimiz şeydi yani. Ufaktı. Çok büyük değildi.
Hmm.
Böyle kurda kimisi giderdi, kimisi gitmezdi. Biri koyuna giderdi, biri gitmezdi.
Evet.
Öyleydi yani. Yani devamlı şu anda enik yetiştiriyorsak şeyden yetiştiriyoruz abi. İyi canavarcı köpekten, bir de koyundan kalmayan dişi köpekten yavru şey yapmaya uğraşıyoruz.
Bu şekilde aslında e, şey oluyor, e, halk halinde ıslah oluyor biliyor musun?
Evet.
Yani şimdi mesela neye göre ıslah ediyor? Diyor ki koyundan kalmayacak bizim it. Ondan sonra karakterli olacak, kurda gidecek, şekilde olacak.
Karakterine göre.
Buna göre devamlı enik tutuyor.
Ya o, o, o benzer. Mesela enik bırakacağız mı dişi köpeği bir hafta önceden, yani eşleşmeye kızana gelme kızan deriz.
Hı?
Kızana gelmeden bir hafta önceden içeriye kapatırım. Bir hafta kızanı sürer, on gün kızanı sürer. Öyle durur. Ondan sonra köpek bir haftada içeride, kızanı bittikten sonra da bir haftada içeride. Yani yirmi gün ben dişi köpeğe salmam. Başka köpeğiyle gidip de eşleşmezim. Başka bir komşunu veyahut da sevmediğim huylu bir köpeğin. İyi köpeklerle eşleştiriyoruz. Onlardan enik bırakmaya çalışıyoruz.
Ama işine de yarıyor. Mesela <clears throat> burada bu kadar sarp olmasına rağmen ya da canavar olmasına rağmen de fire vermiyorum canım.
Geçen sene iki tane koyunumu yedi. Onu da birinde köpeklerim bağlıydı, erkek köpeklerim dişiler koyundaydı. Bir komşunun dişi köpeği kızanında erkek köpekleri salamadık. O yüzden biri de yani görmemiş veyahut da köpekler nasıl olduysa iki tane koyunumu canavar yedi.
Ama yedi yüz ellideki çok, çok iyi rakam yani.
Tabii. Çok iyi rakam abi.
Yani yedi yüz elli tane koyunu varmış abinin.
Yani.
yedi yüz ellide ikide. O da şey olsun ya.
Yani o
<laughs> Sadakada stres olsun.
Devede, devede kulak gibi bir şey ya.
ama gerçekten köpeklerim iyi. Yani övmek gibi değil yani. Bunu tabii ben ne kadar översem öveyim. Onu en iyi çoban bilir.
Evet.
En iyi güden yani çoban da çok önemli bizim için köpekte. Eğer senin köpeğin ne kadar iyi olursa olsun çobanın köpeğine bakmazsa, köpeğin yani karnını doyurmazsa, ne bileyim sevmezse, devamlı azarlarsa o, o köpek koyundan soğur.
İsterse iyi olsun. Tabii ki soğuk.
Yani köpek
Tabii ister istemez abi.
Yani köpek ne kadar iyi olsun sonuçta Cengiz abiye emanet işte.
he, evet.
Yani.
<laughs> Çok önemli, çok.
Çoban çok önemli abi. Çok. Yani köpeğe köpek yapan çoban.
Arkada bırak.
Aslında biraz önce çok güzel bir şey söyledi. Ee, dedi ki köpeğe doğurtturmak bir sanat, büyütmek iki sanat, yetiştirmek üçüncü sanat.
Doğru.
<laughs> Aslında o yetiştirmenin en büyük bölümü çobanda.
Doğru.
Evet.
Tabii bizden.
Evet Cengiz abi, dışarıda da konuştuk senden. Sen köpekten anlıyorsun. Şimdi sen aslen Aksaraylısın değil mi? Aksaray'dan buraya geldin. Ee, senelerdir bu işin içindesin.
yirmi beş sene.
yirmi beş senedir bir sürü köpek görmüşsündür.
Çok.
Ee, peki sana göre köpek nasıl olmalı Cengiz abi?
Canavara.
Canavara iyi olmalı.
Boğuşan köpeği ben hiç sevmem. Canavara gidecek. Ürküntü de iyi anlayacak.
Evet.
Tamam.
Yani canavara gide e, sen diyorsun ki mesela boğuşan köpeği sevmem, koyuna giden köpeği severim.
Oyuna gidecek. Ürküntü de iyi anlayacak.
Hmm. Mesela başından öyle çok şey geçmiştir mesela. E, hayatında iyi köpekler de denk gelmiştir, kötüsü de denk gelmiştir.
Çok, çok, çok denk geldi.
E, mesela izleyicilerimizi dinlesin. Millet çok seviyor böyle şeyleri. Ondan sonra atıyorum mesela hiç koyunları kurda verdiğin oldu mu? Olmuştur kesin.
Yani sana nasıl söyleyeyim? Bin davarda bir tane vermişim, vermemişim. Yani görmemiş olabilirim.
Evet.
Yani öyle çok zaat vermedik.
Hmm.
sekiz yüz dokuz yüz koyunda bir iki tane normal o da.
Tabii ki normal.
Öyle aşırı zaat da hiç vermedik yani. Bu yirmi beş senenin içinde hiç vermedim öyle. Bir on on beş hiç vermedik. Ama yapan da oluyor.
Anladım. Demek senin çobanın çok iyi o zaman. <laughs> Yani <laughs> hiç bilmediğine göre.
Ben şu an kırk, ben şu an kırk beş yaşındayım. on beş yaşından bu yana içindeyim.
Evet. Evet.
Ya hiç canavarın geldiği falan.
Çok elinde de canavarın elinde de aldım.
Ha, onu bir anlat diyor mesela.
Ha, onu anlatıyorum yani.
Yani böyle
Yoksa
katırken de yakaladım, üstünde aldım. Yetişirken de içinde çıkarttım. Böyle şöyle çok oldu yani, başımızdan çok geçti.
tabii canım dağdasın sonuçta illaki görüyorsundur. Yani birebir her gün oradasın. Bugün gelmese yarın gelecek.
dört beş canavar geliyor söz mesela.
Evet.
Biri köpekler götürüyor. üç dört tanesi davara giriyor. Böldürüyor önünde.
Hmm. Gece dağda mı yatıyorsun, yat, yatırıyorsunuz siz yoksa gündüz mü?
Dağda kalıyoruz.
Ha, gece gündüz dağdasın.
Sabah burada ikindi ile beş buçuk altı gibi gideriz. Saat on bir on ikide döneriz.
Hmm.
Ertesi gün.
Çardakta falan yatmaz abi.
Ertesi gün.
Nerede koyun doydu orada.
Çardakta yatma yok.
Ha, gündüz de dağda.
Daha neresine?
Gündüz eve gelir su içti.
Gündüz eve geliyoruz, suya geliyoruz.
Mecbur su içi gelecek abi.
He.
Su içmesi olmaz.
İkindi ile beş, beş buçuk gibi sararız.
Tamam.
Saat on on bir gibi geliriz.
Dağda çardak yok yani.
Ha,
Yok yani.
Dağ,
dağda çok.
Çardak yok.
dağa gitti miydi merada.
Koy nerede doydum orada yatar.
Evet. Mesela <clears throat> köpek besliyorsun işte atıyorum yanında köpeklerin var. Kurdun hiç gelip girdiği oldu mu mesela?
Giriyor. O da
Mesela bize anlatabilir misin işte şu dağdaydım şöyle oldu mesela.
nereden öyle bir başıma geldi? Eribet'ten geldi. Ferhatgil'in koyunda.
Evet.
Böyle bir içine girdi.
Bir tane yaraladı. Bir tane de öldürdü. Öyle bir başıma geldi orada.
Hmm. Ama hiç öldürmedin yani koyun falan.
Böldürme hiç yapmadım.
Çok sağlam abi. <laughs> Demek ki sen hiç uyumuyorsun.
O yüzden böldürme hiç Allah'ın izniyle olmadı. Başımıza geçmedi yani.
Evet. Ee, bir şey söylemiştin, Sivas'tan iki tane it getirdim diye. Ne zaman daha bunlar?
Bunlar on üç on dört sene oldu.
on üç on dört sene önce getirdin. Koyunla birlikte mi geldi yoksa?
Koyuna get, koyunu aldık. Ondan sonra enikleri de parayla aldık. Vermediler. Parayla aldık. bin beş yüz lira o zaman para verdim.
Hmm.
Ama çok zorlu çıktı.
Çok memnun kaldım onlardan.
Oo.
Mesela ne yapıyorlardı abi?
Yani aşağı yukarı yedi yüz elli sekiz yüz koyunumuz vardı.
Hı hı.
Hiç canavarı görmedik.
Onlar olduğu sürece.
Olduğu sürece hiç canavar görmedik. Zaten vermedik yani.
İyi köpek iyi olur.
İyi köpek işte.
İyi köpek davarcı adamın ki az önce siz bir şey dediniz, boğuşan. Abi boğuşan köpek mesela o hayvan bir sürüyü gördü müydü? Bir kilometre öbür tarafta koşup gidiyor. Boğuşmak için. E, öbür sürüde de beş altı tane köpek var.
Yetişene kadar zaten öldürüyorlar.
Bu köpek tek başına veyahut da iki köpek bunu boğuyorlar. Biz o yüzden boğuşan köpeği çok
Evet abi, o getirdin köpekleri. Ee, onlar kaç tane kaldı sende?
Dört sene kaldılar. Benim getirdiğim zaman altı aylıktı ikisi.
Hmm.
Yanında iki daha bıraktık, dört tane oldu. Ama birini araba çarpınca onu o zaman bozulduk yani. Çok zorluydu.
Biri ölünce diğeri bozuldu diyor.
Bozuldu.
Tabii iş yapmadı ondan sonra çünkü eşiyle <laughs> iş yapıyor.
Çok zorluydu.
Başka mesela sizin Aksaray'ın yerli köpeklerinden de götürmüşsündür sen, var mıydı öyle?
Yerli köpek hiç almadık da memnun da değildik. Birkaç kişi geldi hiç memnun değil. Davara hiç gitmiyorlar. Boşa gidiyor.
Hmm. Onlar koyunda iş yapmadı diyor.
Koyunda iş yapmıyor. Sade boşa gidiyor. Getirdik. Onda da getirdik ama surun arkasında davara gitmiyorlar.
Hmm.
Geride kalıyor. Ondan sonra arkada yedi sekiz köpek gelince boğuyor, öldürüyor. Olmuyor. Davara onlar iyi değil.
Anladım. Sen tabii daha iyi biliyorsun davara hangi köpeğin gittiğini gitmediğini.
Getirdim, orada da getirdik bir çift olmadı.
Olmadı, götürmedin. Peki koyunda ağır köpek mi iyi, büyük köpek mi iyi, küçük köpek mi iyi? Mesela hangisi iyi abi?
Meraklı olursa büyükle ufak hiç farkı yok. Köpeğin içinde oldu mu hiç farkı yok.
Bak bu çok güzeldi.
Ben mesela bu işi çat, <laughs> yani çatara patara biz yok elimizden geldiği kadar da e, köpeğin büyüklüğüyle alakası yok.
Şimdi köpeğin içinde oldu mu?
İçinde olacak.
Ha.
Küçük olmuş, büyük olmuş.
O fark etmez. Gider o.
Tabi biraz da boy posu olursa da güç, güçlü olur yani.
Yani tabii.
Ha.
İster istemez yani. Sadece küçük de olmaz yani.
O ikinci plan ama bizim için
He. Ya huyu olacak ama biraz da çapı da olacak.
o olursa haliyle ayrı.
Doğru mu?
Ta doğru.
Yemeğin tatlısı gibi olur.
He, yemeğin tatlısı gibi olur. O zaman da adından yenmez. Ferhat sen de bu köye yakınsın mesela.
Evet abi.
Sen de yan köydesin hemen değil mi?
Evet, ben de Eğribayat köyündeyim abi. Selçuklu'ya bağlıyız yine.
Siz de aynı meslek koyunculuk.
Aynen öyle abi. Biz de hayvancılık. Çocukluğumuzdan beri ben hayvancıyız. Ee, dedem hayvancıydı, koyunculuk yapardı. Babam koyuncuydu, ben de koyuncuydum. Ee, yani bizim kapımızda gerçek güzel köpekler vardı. Ee, Mustafa abi de aynı demişti. Bizim köyde köpekler biraz biz çocukken ufaktı. Bizimki tersineydi abi. Bizim köpeklerimiz evet e, oldukça iriydi abi bizim köpeklerimiz.
Ya köy köy değişiyor tabii. Bu bir genelleme değil yani.
İriydi ama hiçbir fiziklerinde, basarlarında hiçbir bozukluk yoktu köpeklerin.
Evet.
Ha şimdi görüyorum basarları bozuk köpekleri şu anda. Eskiden gerçek e, bizim Konya'mızın köpekleri gerçek çok güzeldi abi. Anadolu çoban köpekleri.
Evet.
Yani e, bazı televizyonda izliyorum, anlatıyorlar. E, belki anlatılandan daha çok üstündü diyebilirim köpekleri. E, babam da çok meraklıydı. Babama da e, şu Konya Valisi'nde hemen hemen herkes tanır. Köpekçi Ali derler.
Hı hı.
E, babamla biz çok köylere gittik bu köpek merakından. Abi çok dolaştık. E, gördüğümüz köpekler gerçekten de çok harika köpeklerdi. İriydi. Bir de iriliğine ziyade köpekler çok hareketliydi.
Hareketliydi.
Evet, hareketliydi. Mesela bir köpeğe bir ıslıkladığını, ıslık çalınca köpek böyle çardağın etrafını iki dönerdi köpek. O kadar hareketliydi köpekler. Yani bu köpeklerden ama babamda bir huy vardı. Fazla böyle aşırı iri köpekleri tercih etmezdi. Çünkü bizim köyde çok dağlık olduğu için dağda pek güzel randıman vermezlerdi ama veriyorlardı yani bizim komşular da vardı, veriyorlardı. O yüzden ha şu anda köpeklerimizde Konya'nın köpekleri iyi köpekleri var.
Evet.
Ama tabi bu eskiye nazaran kalmadı diyebilirim. Ama bak Mustafa abi bak ilgileniyor. Ee, biz de elimizden geldiği kadar bunun içindeyiz. İyilerini taşımaya çalışıyoruz.